Kanka çünkü
Rushlayacaklar.
var bu arada. E tamam bırak abiler rushlayanları.
Rushlayacaklar kanka.
Geçen elemana koyun bizim herif. Birden sikti hepimizi.
Long var. E, Doruk long. Kanka kaçtı, sağa kaçtı. Gördün.
Connector, connector, half H P.
Connector, connector, half H P. Connect. Aa, üstte de mi var?
Aha.
Birini aldım connector'da.
Sen daha mı?
Biri daha var.
Bir tane daha.
Bir connector, diğerini bilmiyorum.
E gidek kanka biz.
Hadi gidelim gel.
Yatıyor mu bence? Geceler.
Dur. Şunu bekleyeyim mi ya?
Bekle kanka.
Biri geliyor. A altından geliyor.
Ha altın okey. Vurdum.
Keşke açığa kursaydım.
Önemli değil, bankaya gideceğim ya.
Ya tuvaletten girmemiştir. Gör. Ya Allah senin. Geliyor tuvalet.
Connector var.
Bir tuvalet diğeri.
Connect.
Görmedim, görmedim adamı.
Son, son tuvalet.
Tuvaletten geliyor. Kon tarafına geldi hatta.
Bence bankaya bakar.
Çö çözmez fake'i bekle abi.
Ha burada mı?
Helal.
Helal. Bu kadar.
Çok iyisin.
S*kmişim. S*kmiş.
Kaç vurdun?
Abi doksan beş vurmuşum adamı. Yok lan altmış dokuzmuş. Severiz bak.
Harika, harikasın.
Oğlum Kaan Ulaş'ı geçmiş hem. altı yüz altı bin dokuz yüz yediymiş.